Değerli izleyenler, para ekranına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Temmuz'a ihracat rakamları açıklandı malum ve Türkiye tarihinin en yüksek Temmuz ihracatını gerçekleştirdi. Küresel belirsizliklerin, jeopolitik risklerin arttığı bir ortamda gelen bu performans dikkat çekici. Bugün bu tabloyu konuşacağız. Tüm yönleriyle ele alacağız ve konuğum Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe. Günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın, hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Yani enine boyuna konuşalım <clears throat> istiyorum. Özellikle siz zaten verileri açıkladıktan sonra da önemli noktalara vurgu yaptınız. Bunlardan biri işte parite etkisiydi. Buna da değinelim ve açalım isterim. Ama bizde de açıklamanızı rica edeceğim. Yani bu performansa hem Temmuz ayı itibariyle bakalım, aynı zamanda 7 aylık ve 12 aylık karne üzerinden de gidelim. Hemen karnede ekrana geldi. Türkiye'nin ihracat karnesini paylaşıyoruz. Yani nereden bakmak lazım, nasıl yorumlamak lazım? Yani burada dikkat çekilen başlıklar var tabii, burada parite etkisine de değiniyoruz.
Tabii tabii.
Yani bu istediğimiz bir artış mı? Yani altı dolu bir artış mı? Sadece etki artışı mı?
Şimdi şöyle, tabii toplamda artış olması ihracatta çok önemli bir nokta. Bizler daha önceden hep söylüyorduk. Mutlak surette çift rakamlı bir artış yapmamız lazım ki Temmuz ayında %10 üzerinde bir artış oldu. Bunu niye söylüyoruz? Orta vadedeki hedefleri tutturabilmek için. Şimdi tabii artışın geldiği noktaya iyi bir şekilde ayrıntılara da bakmak lazım. Yani Türkiye'de çünkü sokağa çıktığımız zaman ya da insanlarla konuştuğu zaman ya da beraber bir araya gelip konuştuğu zaman şöyle oluyor. Bu kadar söyleniyorsunuz, bu kadar problem var. Nasıl oluyor da bu artışlar oluyor? Doğru soru, güzel bir soru. İşte o zaman o kırılımlara bakmak lazım. Alt kırılımlarına, nereden geliyor, hangisinden geliyor, <clears throat> kaç tane firmadan geliyor, onlara bakmak lazım. Yani toplamın artış olması demek aşağıdaki sanayinin iyi olması anlamı taşımıyor. Şimdi nereden geliyor bu artış? Güzel bir artış oldu. Ben emeği geçen bütün üretici ihracatçılara teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık diyorum. Otomotiv sektörü gerçekten son bir yılda neredeyse her ay çift rakamlı büyüyor. Tabii otomotiv sektörünün yatırımları biliyorsunuz uzun vadeli olan yatırımlar. 2 sene ya da 3 sene önce karar verip Türkiye'de yatırım imkanlarını Avrupa'dan ve diğer taraflardan ülkeye gelen farklı modellerin kaydırılmasından kaynaklı olan bir artış var. İkincisi son ayda, <clears throat> aslında son 2 ayda 7-8 ay eksi yazan kimya sektörü bazı firmalarımızın yeni üretim alanlarını açmasıyla beraber çok iyi bir artış geldi. %30'un üzerinde bir artış kimyadan, %20'nin üzerinde bir artış otomotiv sektöründen ve savunma sanayimiz Türkiye'nin gururu, onuru her ay zaten. Geçen ay bir Haziran'da, Mayıs'ta artış biraz düşüktü. %128'lik bir artışla beraber overall'da toplamda güzel bir artış oldu. Artı bir de üstüne bunun yaklaşık 800 milyon dolara yakında bir parite etkisiyle beraber toplamda 2,5 milyara yakın bir artış sağladı. Artış mı?
Güzel bir artış. Ama artışın işte bu sektörlerden ve bu sektörlerin içerisindeki bazı firmalarımızın çok büyük artışlarından kaynaklı olan bir artış. Yani 100 firma varsa 20 firma artışa neden oldu, 80 firma eksi yazdı. Yani bunu bu şekilde okumak lazım. Hani buraya bakarak eğer sanayi tarafında çarkların iyi çalıştığını düşünürsek büyük bir yanılgıya girmiş oluruz. Çok önemlidir artış, olmalıdır ama alt taraftaki sorunları da masa altına değil masa üstüne çıkarmamız gerekiyor. Ben burada yapmış olduğum açılım özellikle bu noktaya bir şekilde bakmak lazım. Yani bu burada sanayi tarafında gerek kapasite kullanım oranları, gerekse üretimdeki istihdamın artışlarına, işte son ayda sanayi odamızın açıklamış olduğu, İstanbul Sanayi Odamızın açıklamış olduğu PMI verilerindeki düşüşler aslında sonucu gösteriyor.
Eşik değerin altında.
Tabii yani çok %45, bazı sektörlerde %41, işte tarımda ilk defa %50'nin aşağısında bir sürü parametreler var. Yani bunları bir şekilde aylar bazında tabii bakmak lazım. Aylar bazında değişiklikler olabilir ama toplama bakınca yani şu anda sanayi tarafında hep aynı şeyi söylüyoruz. Özellikle son 2 yıldaki formülün değişmesiyle beraber rekabetçilik konusunda maalesef maalesef Türkiye'miz pahalı kaldı ve bazı sektörler gerçekten çok büyük bir güç kaybediyor ve pazar kaybı yaşıyor. En büyük sebebinden bir tanesi bu.
Peki o zaman yani son açıklanan verilerden yola çıkarak ki altını çizdiniz. 3 kuvvetli sektör vardı. Otomotiv, kimya, hazır giyim. Burada hazır giyim eksi de.
Hazır giyim eksi de bu son 2 ayda 5.ydi, son 4 ayda 5.ydi. Şimdi diğer sektörlerin artışları düşük olduğu için bunda eksi olmasına rağmen %4,5-5 eksi olmasına rağmen 3.
Bu öne çıktı.
Normalde 5. hazır giyim şu aşamada.
Ki en sıkıntılı sektörlerden biri şu anda değil mi?
Savunma sanayi artı en sıkıntılı sektörlerin başında emek yoğun olan sektörlerimiz. Sadece bunu hazır giyimciler, tekstilciler şöyle biraz fazla belki dile getiriyorlar. Çünkü bizlerin bu sektörün proaktif bir yapısı var. Yerinde durmayan bir sektör. Sürekli hızlı düşünen bir sektör. Belki o anlamda sürekli sanki hazır giyimde çok daha fazla problem var. Evet var ama diğerlerinde de problem var. Mobilyada da problem var. Çelik sektöründe problem var. Demir dışında. Makine sektörümüzde keza aynı şekilde problem var. Yani gıda sektörünün işçiliklerin fazla olduğu yerlerde problem var. Var. Neden var? İşte o az önce söylemiş olduğum son 2-2,5 yıl içerisindeki özellikle maliyetleri de olan dolar bazındaki 2,5 kat maliyetlerimizin artışından kaynaklı sıkıntı var. Bir de tabii cirolar var. Bir de aslında bir de o ciroları dışında şeye bakmak lazım. Yani firmaların özellikle gelir tablolarına neyle bunları hani yapmak zorunda oldukları için, yaşamlarını devam ettirmek zorunda oldukları için bazı şeyleri de yapmak zorunda kalıyorlar.
Bunu çok rahat bir şekilde kurumlar vergisinden, en son bilançolarındaki oluşan o karlılıklardan çok rahat bir şekilde bunlar gözüküyor. Yani karsız bir şekilde, eksi bir şekilde bazı sektörler hayatlarına devam ediyor.
Peki burada ne olması gerekiyor? Yani <clears throat> ne bekliyorsunuz? Çok sık zaten temas halindesiniz, görüşüyorsunuz ama bu mesela yani nereye bağlanabilir? Bunu biraz açalım istiyorum. Tabii burada bir Türkiye'nin koşulları var ya bir de dış koşullar da var. Yani hemen hemen her günde Trump'ı konuştuğumuz bir dönemdeyiz. Vakit kalırsa ona da geliriz. Ama biz içeride, yani siz özellikle içeride koyduğunuz hedef doğrultusunda buna ilerleyip 2026'ya daha sağlıklı başlayabilmek adına daha uzun vadeli belki önümüzdeki 5 yıl için ne istiyorsunuz, ne bekliyorsunuz?
Tamam. Ya şimdi <clears throat> bir defa şöyle, sanayi tarafına yeni açılımların yapılması lazım. Yani şu andaki mevcut durumda, koşulda sektörlerin ayağa kalkabilmesi için, eski güçlerine gelebilmesi için yeniden bir şeylerin, değişik desteklerin, farklı projelerin, farklı fikirlerin ki bunları biz söylüyoruz, paylaşıyoruz. Bütün bakanlıklarımızla paylaşıyoruz. Ama ortadaki problem şu, ortada bir program var. Program ne? Orta vadeli program. Orta vadeli programının fokuslanmış olduğu iki tane parametre var. Enflasyon ve kur. Yani enflasyonu aşağılarda görmeden ya kurla ilgili ki en büyük etki onun olduğunu düşünüyor. Ben de bütün etkinin bundan olmadığını ve üreterek biz enflasyonu daha fazla aşağı çekeceğimizi inananlardan biriyim. Yani eğer biz üreterek enflasyonu yenebilirsek, ihracatı arttırarak yenebilirsek o zaman kalıcı olur. Ben yani şu anda 34-35 yıllık bir sanayici olarak yani gerçekten onu her yerde söylüyorum, burada biraz tekrar ediyorum. Yani son 2 yılda sanayi tarafında büyük bir sıkıntı var. Nedir en büyük problem? Rekabetçilik. Yani bu <clears throat> hazır giyim tekstil başta olmak üzere diğer sektörler pazarlarını kaybediyor. Neden biz pazarlarımızı kaybedelim? Biz üretimden büyümeliyiz. Gayri safi milli hasıladaki ihracatın payı ve üretimin payı gittikçe düşüyor. Bu kalemlere iyi bakmak lazım. Neden? Niçin? Bu soruları da sormak lazım. Niye böyle bir şey var? Bir program var, eyvallah. Takip edelim, beraber yapalım, çalışalım. Ama bu sanayi tarafındaki olan bu aşırı yük nasıl kaldıracağız? Şimdi şöyle bir şey var. Yani çoğu kişi, çoğu kesim üretime gelmek istemiyor. Ya üretim tercih edilen bir sektör olmaktan çıkıyor. Bu aslında gelecekle ilgili büyük bir tehlike.
İşte sanayisizleşme başlığını attırıyor.
Sanayi, yani çünkü ya hizmet sektörü ya finans sektörü başka bir şey. Eyvallah onların da olması lazım ama Türkiye üretimden çok farklı noktalara gelmeli. Bütün dünya Trump'ın yapmak istediği şey nedir şu anda?
İçeride üretmek.
Biz içeride olanı dışarıya çıkarmaya çalışıyoruz. Sektör sektör. Bazıları da içeride getirmeye çalışıyor. Bunların etki analizlerini iyi bakmak lazım. Sektörlerde derinlik kayboluyor.
Şimdi içeride üretiyoruz ama bir derinlik kaybı var.
%100.
Bunu zaten paylaşıyoruz dediniz. Peki ne olacak?
Söylüyoruz. Yani
Yani özel teşvik mi gelmesi gerekiyor? Ne gelmesi gerekiyor?
şimdi örnek veriyorum. Yani şu anda ben burada sizin huzurunuza tekrar Merkez Bankası Başkanımıza teşekkür ediyorum. Yapmış olduğumuz istişare noktasında %3'ü tekrar 3 ayda uzattı. Ya buna benzer formüller en direkt değil, direkt desteklerin yapılması lazım. Yani bu SSK teşvikleri olur, SSK teşviklerinin aşağı inmesi olur, direkt teşvikler olur. İşte en son <clears throat> Sanayi Bakanlığımızın çıkarmış olduğu istihdamı koruyabilirsen kişi başı 2500 TL olan desteğin dedi ki bütün sektörleri ver. Ya 2500 2500 gene ne de olsa bir nebze olsun bir ilaç olur mesela. İşte sadece KOBİ'lere verilmiş. Örnek veriyorum. Olmadı. Başka nedenlerden katılıyorum ama artık hani bu olmadı diye beklemememiz lazım. Onu biz söylemeye çalışıyoruz. Hazır giyim, tekstil, mobilya, az önce söyledim, demir, demir dışı, makina sektörü hepsi aynı şeydi. Biz 15 günde bir yönetim kurulu ile beraber Türkiye'nin her tarafında olan başkanlarla bir araya geliyoruz. Biz sahadakileri anlatıyoruz. Yani sahada yaşayanlar olarak aktarıyoruz, anlatıyoruz. Sanayi tarafında sıkıntımız var. Küçülüyoruz. Sürekli küçülme politikası ile aslında eskiden hep nasıl yatırım yaparız diye düşünürken şu anda nasıl küçülürüz diye politikalar yapılıyor. Bir psikolojiyle beraber yani sanayinin verimliliğini ve şunları, ihracatı, üretimi artırmak kolay değil. O anlamdaki bizim ne olması gerektiğini direkt destekler dışında biraz daha makro seviyede işte bakanlıklarımızın işte YÖK toplantılarında ortaya koymuş olduğumuz fikirleri, düşüncelerin yavaş yavaş eyleme geçmesi lazım. Yani durarak bir şey olmaz, bekleyerek bir şey olmaz. Bak 2 yıldan beri biz bekliyoruz. Bir yıl zor olacak, kabul ettik. Ama ikinci yılda da hayatımızda bir değişiklik yok. Gittikçe derinleşiyor. Bakın yani bu derinleşmenin sebepleri, rakamlar her tarafta belli. Açıklanan, belli olan rakamlar. Başka yerlere de söyledim. Şimdi işte Temmuz ayında örnek veriyorum. Öyle ya da böyle. 357 tane firma Konkordado'ya gitti. Neden gitsin Konkordado'ya firmalar? Bir önceki ay 280. Ya bu rakamları toplayarak bunlar hep Türkiye'nin gücü. Ya bu güçleri biz kaybedersek önümüzdeki dönemlerde Türkiye'yi üretimden, ihracattan, büyümekten yoksun bırakırız. Yani bu rakamlar doğru. Son 5 ayda, son 7 ayda %5'in üzerinde bir artış var. Katılıyorum. Ama alt kırımlardaki kaybeden sektörlerin Türkiye'ye yarattığı katma değer, Türkiye'ye bıraktığı istihdam, Türkiye'ye bıraktığı net ihracatlara iyi bakmak lazım. O kaybeden sektörlerin, Türkiye'nin geleneksel sektörleri çoğu düşüyor. Eyvallah. Savunmada olacak, çok teknolojik firmalarda olması lazım. Otomotiv iki kat işte yeni yeni markalar Türkiye gelecek. Her tarafı büyütmemiz lazım. Tarım sektörünü büyütmemiz lazım. Yani kendi kendine yeten bir ülke olması lazım ülkenin. Ama biz şu anda ne yapıyoruz? Bazı noktalarda bazı sektörler alternatif arıyor komşu ülkelerde. Neden? Aslında burada en sonunda bir tanesi neden, niçin soruları iyi bir şekilde sormak lazım. Hani 5N, 1K, 1K sorusu yerine 2N ile beraber aslında bunun çözümü çok rahat bir şekilde o kapsamda sorulur. Neden küçülsün? Yani Anadolu tarafında olan bütün üretimler neden kapatsın?
Merak ettim yani saha raporlarından bahsettiğiniz nabızları yokluyorsunuz. <clears throat> Yani sizi en çok etkileyen ne oldu en son dinlediklerinizden?
Ya şimdi şöyle, en büyük problemi bir tanesi zaten bir sıklaştırma şeyi var.
Kredi kısıtları.
Krediler. Yani sonuç itibariyle bir de biz tim ve birlikler olarak ihracatı geliştirme şeyi kurduk. Ve onun ihracatı geliştirme AŞ Türk Ticaret Bankası'nı kurdu. Ve aynı zamanda tim olarak da Exim Bank Yönetim Kurulu'nda görev yapıyoruz. Orada her şeyi görebiliyorsun. Yani insanların beklentilerini, insanların taleplerini, ya sürekli en az zamanımın, yani şunu tim başkanı olarak zamanımın belki de %20-30'u insanların gelen telefon ve bana ulaşabilenler. Nedir bu? İşte kredi. Çünkü son 2 yılda rasyolar bozulduğu için, rasyoların bozulmasından kaynaklı bankalarda alıp bakıyor sonuçta. Neye bakıyor? Firmanın rasyolarına bakıyor. Hani verilir mi, verilmez mi? 10 milyon dolar limiti varsa baktı ki cirosu azalmış. Son dönemde zarar etmiş. O da kendini koruyor. Diyor ki 10 milyon dolar bu çeviremez. 5 milyon dolar. 5 milyon dolar vereyim. Ama bu iş yapması lazım, üretmesi lazım. Dışarıdaki parayı, dışarıdaki sermayeyi içeriye alıyor. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Dolayısıyla en büyük şeylerden bir tanesi bu. Yani insanların ona ulaşmada ve tabii çok, çok yüksek bir faizle beraber bu sanayiyi, bu üretimi döndürmek çok zor.
Peki şu anda yani temel sorun evet faizin yüksekliği ama bir yandan da krediye erişim de sıkıntılı. Yani en kısıtlı.
Kısıtlı. Yani,
Ha, evet kredi erişimi mesela sıkıntı yaşanmıyor mu? Bu bir. İkincisi de yani kredi kanallarında bir gevşeme, açılma bekler misiniz? Az önce Merkez Bankası'na teşekkür ettiniz mesela.
şimdi o işin bir tarafı.
Evet.
Yani krediyi de alabildiğin zaman neyi alman lazım? İş alman lazım. Şimdi iş alamıyorsun. Yani bazı sektörlerde büyük problem var. Az önce söyledim, rekabetçilik problemi olduğu için dışarıdan o işi alma şansı yok.
Alamayınca zaten siz ona, yani kredi o kapsamda şu anda o yüksek faizle verseniz döndürme etme şansı yok. Aslında biraz en büyük problemlerden bir tanesi de bu. Yani rekabetçilik, her sektörde farklı farklı ülkelerle ilgili rekabet ediyoruz. Dolayısıyla o anlamda iş almayı, rekabetçiliği eğer oturtabilirsek çok rahat bir şekilde o kredi kanallarının da daha iyi oluşabileceğini, işte en son yapılan faiz indirimi ona bir katkı sağlar. Önümüzdeki dönemde yapılacak olan tekrar toplantıda daha hızlı bir şekilde umuyorum ki faizler aşağı doğru inerek sanayici çok daha uygun koşullarda
Evet.
finans enstrümanlarına ulaşmış olur.
Bu arada Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'ten gelen açıklamalar var. Ekranda da son dakika gelişmesi olarak yer alıyor Bakan Şimşek'in açıklaması. Ekonomide sert inişten ziyade geçici yavaşlama yaşanıyor diyor Bakan Şimşek. Dezenflasyon sürecini kesintiye uğratmamakta kararlıyız açıklamasında bulundu. Reuters'a yapmış olduğu açıklamaları ekranlarınıza getiriyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamalarını paylaşıyoruz değerli izleyenler. Ekonomide sert inişten ziyade geçici yavaşlama yaşanıyor. 3 yılda 40 milyar doların üzerinde dış finansman hedefliyoruz. Dezenflasyon öngördüğümüz rotada 2027'ye dek tek haneye ulaşacağız. Bütçe gelirleri öngörülenin altında kalabilir. Harcama tarafında disiplinden taviz verilmeyecek diyor Bakan Şimşek. Ekranda da son dakika gelişmesi olarak yer alıyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu açıklamaları Sayın Gül?
Vatana millete hayırlı olsun. Zaten 2 yıldan beri aynısını Mehmet Bakanımızdan dinliyoruz. Doğru, yani kendisinin sahiplendiği, kendisinin inandığı bir program var. Ama bu program sanayi tarafına, biz de anlatıyoruz, çok zarar veriyor. Yani öyle yumuşak yumuşak falan filan değil. Bence çok sert ve zarar veriyor. Onun sonuçlarını hep beraber görüyoruz bence. Yani sanayi tarafında görüyorum. Ya biraz daha sahaya doğru, biraz daha kapanan firmaları bence Mehmet Bakanımızın incelemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani sektör sektör alıp alt kırımlara baksın. Neden, niçin az önce sordum. Bunlara bakılması lazım. Çünkü gerçekten hani onun düşündüğü tarzdaki o hep beraber hedefliyoruz. Ama bu tarafta büyük bir sıkıntı var. Eğer güzel gidiyorsa sanayi tarafından neden bu kadar problem var? Neden bu kadar firma kapanıyor? Bir de ona bakmak lazım. Sonuç itibariyle biz de tek haneliğe insin enflasyon istiyoruz ama bu enflasyonun kurgusu %100 sanayicinin üzerinde kurulmuş gibi bir durum var. Yani biz en büyük bizim itiraz ettiğimiz nokta bu. Biraz daha yumuşak politikaların yapılması gerektiğini inananlardanız ki insanlar bir nefes alsın. Yani sonuçta biz üreterek Türkiye döviz kazandırıp her yaptığımız faaliyet Türkiye'ye döviz kazandırıyor. Yani o ihracatla beraber Türkiye ekonomisi çok daha farklı noktalara gelir. Ben söyleyecek olduğum en büyük şeylerden bir tanesi de Lütfen biraz daha sanayiciye içli dışlı ve sahayı biraz daha dinlemesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki Sayın Gültepe, yani burada biraz da dışarıya da odaklanalım. Çünkü son tarife başlıklarına baktığımızda Türkiye'ye uygulanan tarife Amerika tarafından %10'dan %15'e çekildi. Herhalde bölgeyle aynı olsun diye, bilmiyorum öyle mi değerlendiriyorsunuz denge açısından mı? 10'dan 15'e çıkmasını nasıl yorumluyorsunuz? Yani bunun şimdilik bir etkisi var mı? Nasıl bir etkisi olur?
Diyor zaten şöyle, yani Amerika pazarı bizim için ikinci pazar. Genelde her tarafa benzer şeyleri yaptı. Bizde zaten mevcutta %16 ile %30 arasında bir farklı sektörlerde farklı oranlar vardı zaten. En düşük tarifeyken ekstradan bir 5 puan da %15 yaptı. Ortalama %35 civarında bir vergi var. Ya biz şunu söylüyorum, eğer biz Amerika'dan çok daha pazar payını artırabilmemiz için yani Türkiye'nin rekabetçiliğini, konumunu farklı bir noktaya getirmesi lazım. Yoksa bu seviyelerde bu şekilde geçmişte de gitti ama son dönemlerde <clears throat> Amerika pazarı bizde ikinciyken üçüncülüğe düştü. Hani gittikçe Amerika pazarındaki o fiyat rekabeti daha fazla artıyor. Bütün dünya uyguladığı için yani çok fazla etkilemez. Olmamış olsaydı tabii daha iyi oldu. Bir avantaj elde etmiş olurduk ama biz vergilerden daha fazla kendi içimizdeki az önce söylediğim bu rasyo, bu maliyet sisteminin gözden geçirilmesi lazım. Türkiye'deki maliyet yapısı, rekabetçilikle ilgili olan durum bozulmuş. Onun şekilde kazanacağımızı iyi bir şekilde tartışmamız lazım. En büyük problem bence buradaki sorun bu. Şimdi az önce soruya şöyle bir tekrar bir ilave yapayım. Enflasyon çok büyük bir hedef. Katılıyorum. Daha önce de katıldığım programlarda söyledim. %15'e indirdik ya da %10'a indirdik. Ama buradan bakılması lazım. Neyi kaybettik? Yani bir tarafı anlatırken tek haneli %9, sanayi tarafında ne kayboldu? Bunların da incelenmesi lazım. Hani hep beraber mücadele yapalım, indirelim ama ne kadar şeyi kaybettik? Yani bu üretim tarafında bu kadar firmayı kaybedirsek biz gelecekle ilgili o bahsetmiş olduğumuz orta vadede Türkiye'yi ihracatta dünyanın ilk 10 ülkesi arasına nasıl koyabiliriz? Şimdi öyle bir soruyla beraber cevap vermiş olayım.
Evet. Sorduğunuz aslında birçok soru var. Bakalım yani konuşacağız, sohbet edeceğiz.
Bakalım.
Yanıt bulabilecek misiniz?
İnşallah.
Nasıl bir ilerleme olacak? Yani tabii merakla bekliyoruz. Önemli. Sanayi cephesindeki gelişmeler de önemli. Son gelen verileri de bize aktardınız. Ben bir kez daha dünya sahnesine dönmek istiyorum. Veda etmeden de aslında Trump'a vurgu yapmamdaki neden de oldu, neden de oydu aslında. Yani dünya sahnesinde kim daha güçlü, bizi kim etkileyebilir? Çünkü Avrupa'ya %15'e çıkardı. Yani Avrupa %15'e açıkladı ama yükümlülüklerini yerine getirmezse Avrupa diyor bunu %30-35'e çekerim dedi. Bu da bugünün açıklaması, yeni bir açıklama. Yani Çin'le yakınız diyor ama Çin'le yakın da olmayabiliriz diyor.
Yarın başka bir şey de olabilir. <laughs>
Yani burada
Hindistan'la ilgili başka bir şeyler anlatıyor, söylüyor.
tam da o noktayı işaret ettiniz Sayın Gültepe.
Evet.
Yani sizce kim daha güçlü? Mesela kim bundan sonraki sürece damga vurur? Donald Trump mı, Xi Jinping mi?
Vallahi şimdi tabii bunu bir kestirmek zor. Sonuçta böyle bir Başkanlık herhalde dünya ilk kez hani gördü. Yani sanki bir ülke yönetiminden çok, yani sonuçta ülkede nedir? Stratejiler vardır, politik yaklaşımlar vardır, farklı farklı çalışmalar vardır ama her gün farklı bir şeyle uyanıyorsun. Tabii dünya farklı bir noktadan geçiyor. Yani özellikle biliyorsunuz yani savaşların etkisini işte Rusya, Ukrayna 4 yıldan beri fazla uzamış, bitmemiş. Yani Rusya tarafındaki olan savaşın da aslında bu taraftaki şeyini de kullanıyor bence Trump. Sonuçta işte Çin, Rusya, Hindistan ayrı bir blok, ayrı bir zincir oluşturuyor. Bu taraftan bu tek başına işte şunu yaparsan bunu, bunu yaparsan bunu. Yani bence <clears throat> zamanla bu şekilde yaparsa herhalde tahmin ediyorum en büyük problem kendi halkından. Yaptığı her vergi indirimi doğru üretimi içeriye çekmeye çalışıyor ama sonuçta oradaki insanların da yaşam refahını bozacak düzeyde. Çünkü onu alan firma otomatik olarak fiyatlara yansıyacak. İçeride bir pahalılık söz konusu olacak. Dün farklı yaşayan Amerika halkı bugün farklı yaşayacak. İnşallah oturur biraz daha böyle daha fazla ayakları yere basarak politikalara öyle değiştirir diye düşünüyorum ama Çin'i de unutmamak lazım. Yani Çin'in de çok son dönemlerin en hızlı büyüyen, en güçlü ülkelerinden bir tanesi.
Peki. Seçmeniz gerekse Putin mi, Trump mı, Xi Jinping mi?
Vallahi hepsini bir sepete koy böyle çalıştırmak <laughs> lazım diye düşünüyorum.
Buradan kimi seçersiniz diyeyim o zaman, veda edelim.
<laughs> Vallahi burada herhalde Çin'i seçmek daha oturaklı, daha mantıklı diye düşünüyorum. En azından ayakları yere basan bir lider.
Mustafa Gültepe, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, yorumlarınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Değerli izleyenler, para ekranına şimdi bir nokta koyacağız. Veda ediyoruz şimdilik. Hoşçakalın.